Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Kimse yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef izlesin yeterli. Her türlü yemeği yapabilirsiniz. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Patlıcanları biraz iri doğrayacağız. İri doğramamızın sebebi ne? Fırında kendini çektiği zaman, suyunu attığı zaman güzel bir görüntü olmaz. İstediğimiz lezzeti de elde edemeyiz. Ne kadar az yağ, o kadar sağlıklı yemek demek. Tabii kızartma kadar lezzetli olmaz ama e, sağlığımız daha önemli. Pişmez diye en ufak bir endişeniz olmasın. iki çay kaşığı tuz ilave ediyoruz. Hesaplarken de kişi başına üç yüz gram patlıcan hesaplayacağız. Yani biraz e, büyük patlıcan hesaplayacağız. Bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, çok az oranda da yağ ilave edeceğiz. Kızartma yapmış olsak bir kilo yakın yağ yer. Bu şekilde ise daha iyi e, sonuç alırız. Şimdi bunu harmanlayacağız. Hemen şöyle bir gösterelim. İçinde pişmemiş olan olsa bile daha sonra sosa girdiğinde lokum gibi olur. Endişe etmeyin. Allah'ın izniyle size kötü yemek çıkmaz. Patlıcanlarımızı karıştırdık. Daha lezzet vermesi için gördüğünüz baharatlar üzerine yapıştı. Bunu önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına otuz beş dakika atıyoruz. Eğer fırınızın derecesi düşükse yüz doksana çıkartabilirsiniz. Fırınımıza atıyoruz. otuz beş dakika yüz seksen derece fanlı, altı üstü çalışıyor. Kapağını kapatıyoruz. Çok ufak doğramamıza gerek yok. Tabandan lezzet vermesi için bir diş sarımsak. Yani bu malzemeler olmazsa olmaz değil. Elinizde ne varsa o malzemeyi kullanabilirsiniz. Olan malzemeleri kullanabilirsiniz. Biber domates olayını biraz az katacağız. Daha sonra üzerinde kullanacağımızdan dolayı. Hemen yarın da domates doğrayacağım. Sadece lezzet versin diye. Çok gerekli değil. Malzememiz hazır. Patlıcanlar pişerken içini hazırlamaya geçiyoruz. Tavamızın altını yaktık. Yarım fincana yakın sıvı yağ kullanacağız. Yağı biraz az kullanalım. Çünkü her aşamada yağ kullandığımızdan dolayı. Hafiften ısındığı gibi soğanını ilave edelim. Soğanlı kavurma işlemine başlayalım. Soğanımız karamelize olmaya başladı. Bu aşamada kıymasını atıyoruz.
Kıymanın içinde topak topak olmaması için çok az bir su ilave ediyoruz. Yarım çay bardağı kadar. Suyla şöyle bir gezdirdiğimiz zaman kıyma içinde toplanma yapmaz, daha çabuk dağılır. Daha sonra o suyu çeker, sadece yağ kalır. En ufak bir endişeniz, korkunuz olmasın. Kıymamız kavruldu. Tam bu aşamada kıymamıza bir yemek kaşığı domates salça ilave ediyoruz. Salçamızı iyice bir kavuracağız. Hazır salça olduğundan dolayı midemizde yanma ekşime yapmasın. Salçamız iyice kavruldu. Hemen elimizde ne varsa domateslerini döküyoruz. Bu domatesler sadece lezzet vermesi için az kullansanız da bir sorun olmaz. Salçayı her tarafına değdireceğiz domateslerin. Tam bu aşamada çok az bir soğuk su veriyoruz. Bundan sonraki suyu sıcak verebilirsiniz. Hem yemeğin rengi güzel çıkar, hem de yemeğimizi, ocağımızı bir rahatlatmış oluruz. Yemek pişmiş olduğundan dolayı soğuk su hiçbir zarar vermez. Sadece sıcak su ne yapar? Zaman kazandırır. Kalan suyumuzu da ilave ediyoruz. Biraz suyu fazla olacak. Bu yemekte biraz sonra suya ihtiyacımız olacak. Patlıcan musakamızın baharatlarını atalım. İçimiz oldu. Bir tatlı kaşığı tuz. Yarım tatlı kaşığı pul biber. Bir çay kaşığı karabiber. Patlıcanlarımız da fırında oldu. Sıra geldi patlıcanlarla buluşturma işlemine. Patlıcanları niye iri doğrattığımı şimdi anlayacağınız. O büyük büyük patlıcanlar gördünüz nasıl çekti kendini. Suyunu attığından dolayı. Eğer bunların içerisinde dibine yapışmış olan varsa bunu kavlatmaya uğraşmayın, almaya uğraşmayın. Sosunu yumuşatır, dibindeki yapışmayı kaldırır. Hemen üzerlerini biberlerini dizelim. Arkadaşlar işi yaparken her zaman ne yapacaksın? Elindeki malzemeye göre ayarlamaya çalışacaksın. Aralara şöyle domatesin kabuklu yerleri üste gelecek şekilde domatesleri koyacağız. Kabuklu yerleri daha çabuk yandığından dolayı iç tarafı beyaz kalır. Yanmaz, yemekte istediğiniz görüntüyü de alamazsınız.
Buna asıl lezzeti verecek olan çiğ sarımsak. Hemen onun üzerine serpeceğiz. Yemeğin lezzetinden daha çok önce kokusunu yapacak, sizi cezbedecek. Sarımsaklar yandığı zaman yanık kokusu çok güzel olur. Tabi sağlıklı mı dersem sağlıklı olanı çiğ yemek. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırına on beş dakika atacağız. Domatesler, biberler yanana kadar. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırına on beş dakika atıyoruz. Domateslerin, biberlerin yüzü kızarana kadar fırının alt gözü çalışmayacak, sadece üst gözü çalışacak. Kapağımızı kapatıyoruz. Sonra yavaşça açıyoruz. Domatesler, biberler yüzünde kızarana kadar demiştim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Efsane bir yemek. Hemen yemeğimizi tabağımıza koyalım. Emin olun bugüne kadar boş yere patlıcanı kızartmışız deriz. Görüntüsü de lezzeti de o kadar şahane. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.